Urfa'da halk kültürü ee, ve yemekler inanılmaz zengin.
Evet.
Şimdi yemekleri burada anlatmaya kalkarsak da program yetmez bir kere. Nermin ablacığım, şimdi ilk yapacağımız tatlının ismi nedir?
Sargı burma.
Sargı burma.
Evet.
Sargı burma şurada görüyorum.
Evet.
Bu sefer farklılık yapıyoruz. Tatlıyı önceden gösteriyoruz. İştahınız açılsın diye. Tatlımızı alabilir miyiz? Aman aman. Tam iftarlık.
Önce unumuzu alalım. Unu koyacağız.
Un.
Evet. Ondan sonra yoğurdumuzu koyacağız. Yağımızı alacağız.
Evet.
Yumurtamızı alacağız. Üç, dördünü birbirine katacağız. Hamurunu yoğuracağız.
Evet.
Yoğurduktan sonra kendini yumak yapacak, ekmeğini açacak.
Hamurun kendini.
Evet.
Evet. Hamur sıcakta gevşemiş bile biraz.
Çok gevşemiş. Baktım ki postaya bir mektup gelmiş, elem oy gelmiş. Adresim yok, cevabını yazamam, ölem yazamam. Ay, astımım var çünkü nefesim kesiliyor.
Yani var ya, hem hamur böyle hem hamur açıp hem böyle türkü söylemek her baba yiğidin harcı değildir Nermin abla.
Tabii.
Ya ben seni kutluyorum canı gönülden.
Teşekkür ederim.
E sesin de pek yanıkmış.
Öyle mi? Tamam, bitti bak. Da açılırdı da.
Bir tanesi bitti bakın. Daha açılır diyor. Kağıt gibi oldu maşallah yırtılmadan.
Mecbur. Teşekkür ederim.
Yağ.
Evet.
Ne ya bu? Ayçiçek yağı. Cevizi döküyoruz.
Cevizi döküyoruz.
Şekeri. Böyle döküyoruz şekeri.
Şekerini döküyoruz. Evet.
Tabii dolu dolu öyle değil. Yani bir avuç. Dolu dolu bir avuç atıyoruz değil mi?
Böyle atıyoruz. Evet.
Evet. Kapatıyoruz şu an.
Şu an sarmadayız.
Sarmaya başladık.
Evet.
Ha, böyle böyle ediyorsun. Onda ne var?
Bayır, sen de eline kat. Belki daha lezzetli olur. Hah, öyle.
Ne yapıyoruz?
Bastırıyorsun.
Bastırıyoruz.
Tamam, tamam, yeterli. Evet.
Buna mı devam edeceğiz öbürlerine?
Evet.
Nermin abla.
Efendim.
Bir şey soracağım. Biz cevizli başladık. Fıstıklı devam ediyoruz.
Evet, bir de fıstıklı yapıyoruz.
Nermin abla sen devam et. Ben Seher ablama doğru dönüyorum.
Tamam. Tamam.
Şimdi ben bunu anlatmasam da yesem ne olur sanki. Ne bunun adı Seher abla?
Hapse.
Hı?
Hapse.
Hapse. Gördüğünüz gibi acayip iştah açıcı bir tatlı. Yani çok güzel bir tatlı. Seher abla, şimdi bunun malzemeleri nedir?
Malzemelerimiz burada gördüklerimiz e, şeker, nişasta, e, pekmez, üzüm pekmezi, ceviz, tarçından oluşuyor.
İlk olarak nasıl yapmaya başlıyoruz tatlımızı?
İlk olarak e, suyunu koyuyoruz bir miktar.
Önce suyumuzu kaynatıp şekerle karıştırıyoruz.
Çok şey gerek yok herhalde.
Da pekmezi fazla kullanabiliriz.
Hapse tatlısıydı değil mi?
Hı hı, hapse.
Hapse tatlısının püf noktaları su soğukken bunları katıyorsunuz. Ben olsam kaynar suya katardım bunları.
O zaman evet, çok şey oluyor, topak oluyor, eritmesi zor oluyor.
Ha, böyle daha. Yarım litreye ne kadar şeker koyduk?
Üç yemek kaşığı koydum. Dört tane de,
Normali üç yemek kaşığı değil mi? üç dört yemek kaşığı isteğe göre.
hı hı, dört tane, dört yemek kaşığı da
Nişastayı ne kadar koyduk? Yarım litreye.
üç tane koydum.
Seher ablacığım bu kaynarken ben Nermin ablaya bakayım neler olmuş.
Tabii.
Nermin abla ne yaptın? İkinciyi de sarmışsın.
Evet.
Şimdi anladığım kadarıyla bunu tamamlıyoruz.
Evet, tamamlıyoruz.
İşte bir ceviz, bir fıstık yine tamamlayıp fırına veriyoruz.
Fıstık. Evet. Evde yapmalar için yüz elliye getiriyoruz şeyi.
yüz elliye getiriyoruz dereceyi.
Evet, yüz elliye getiriyoruz.
yirmi dakika kadar pişiyor.
yirmi dakikada pişiriyor.
Üzeri kızarınca çıkarıyoruz.
Çıkarıyoruz.
Sonra ne yapıyoruz?
Suyunu koyuyoruz. Şekerini koyuyoruz. Koyduktan sonra birazcık da limon şerbetini, limon koyuyoruz.
Şerbetini yani. Şerbetini koyuyoruz.
Bu savuyor. O kaynayan için zaten bu savuyor.
Bu soğuyor. Anlaşıldı, soğuk, soğukken.
Biri soğuk, biri sıcak.
Şerbet sıcak olacak.
Evet.
Tatlımızın ismini tekrar
Sargı vurmayı afiyetle yiyelim.
sargı burma.
Evet. Sargı vurma.
Sargı burmayı afiyetle yiyin. Afiyet olsun efendim. Seher ablacığım ne durumdayız?
Olmuş şeklinde çok çabuk oluyor.
Oldu mu?
Evet.
Aman ya bu kadar çabuk. Su ısınırken o da katılaşıyor.
Çabuk oluyor. Pratik, pratik evet.
Sen devam ederken ben bir türkü okumak istiyorum.
Tamam.
Hazır böyle konaktayız.
Hı hı.
Harman yeri sürseler, oy sanem, buy sanem. Yerine gül derseler, esmer kaday ben ali. Bahtını kız başına, oy sanem, buy sanem. Sevdiğine verseler, esmer kaday ben ali. Sevdiğine verseler, esmer kaday ben ali. Ne güzel türküdür değil mi Nermin?
Çok güzel.
Ben bir bakayım Seher abla yeniden. Türküye kaptırdık, tatlı gidecek.
Evet bak. Evet, tatlı gider şimdi.
Evet Seher ablacığım. Hmm, çok güzel. Çok lezzetli görünüyor. Tarçını da döküyoruz cevizden sonra tarçın.
Zevk, sev.
Ondan sonra soğumaya bırakıyoruz tatlımızı.
Bu şekilde.
Ellerine sağlık Seher ablacığım. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Nermin ablacığım ellerine sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Afiyet şifa olsun.
Afiyet olsun.
Davetsiz misafirden ayrılmayın.
<laughs>
Evet.
Urfa'nın yine iki tane çok özel yemeğini sizlere anlatmaya çalışacağız. Kalem kağıdınız hazırsa başlıyoruz değil mi Zeynep abla?
Evet.
Ne yemeği yapacağız?
Yoğurtlu köfte.
Onu bir gösterelim. Bugün değişiklik yapıyoruz. Bugün yemekleri önceden sizlere sunuyoruz. Gördüğünüz gibi. Gerekli malzemelerimiz.
İnce bulgur, un, yoğurt, e, nohut, sıvı yağ yuvarlamak için, karabiber, üzeri için nane, tuz.
Evet.
E, kuşbaşı etimiz, soğan. İlk olarak bir gece önceden nohutumuz ıslanmış oluyor.
Evet.
Onu alıyoruz. E, kuşbaşı etimizi e, içine bir soğan doğrayıp beraber haşlıyoruz. Güzelce pişiyor.
Tamam.
Piştikten sonra onu bir tarafa, tam nohut yumuşayana kadar piştikten sonra bir tarafa bırakıyoruz. Sonra e, ince bulgurumuzu alıyoruz. Onun içine karabiber, çiğ köftelik ince kıyılmış kıyma.
Anladığım kadarıyla zor bir yemek bu.
Yok, zor değil. Yapan için, ilk defa duyduğunuz için evet.
Şimdi bir dakika onu da göstermemiz lazım.
Hı.
Yani bulguru.
Evet, bu bulgur, bu ince simidimiz. İçine çiğ köftelik et koyuyoruz.
Evet.
Karabiber, tuz. Biraz iyi tutsun diye de un koyuyoruz.
Sonra ne oluyor bu? Belli. Yani bayağı bir sabır işi bu yemeği yapmak. Bunların içinde kıyma var efendim, yuvarlama.
Evet, evet, iyice yoğrulduktan sonra birbirini tutsun diye.
Farz edin ki böyle oldu şimdi. Şu, şu an hazırladık. Bunu da hazırladık.
Evet, bu bunu böyle hazırladıktan sonra hani bunu da böyle yağa batırıp yuvarlıyoruz.
Bunları da ya evet.
Yapışmaması için birbirine. Evet, sonra da bunu hafif tuzlu suda haşlıyoruz. Yemeğin içine koyduğumuzda hamur kokusu olmasın diye.
Bu şimdi bizim yaptığımız haşlanmış bitmiş mi?
Yok. Yok, haşlanmamış.
Haşlanacak mı?
Evet.
Tamam.
Hı.
Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Soğanlarımızı doğruyoruz. Büyük bir ustalıkla.
Suyumuzu da koyuyoruz.
Su mu koyuyoruz?
Evet. Suyla.
Yani haşlamada suyla yapılıyor değil mi?
Evet. Sonra da ıslanmış nohutumuzu koyuyoruz.
Tamam.
Ee, bunlar güzelce beraber pişiyorlar.
Tamam, onlar haşlansın.
Heh.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yoğurda gelelim. İçine yoğurt katacağız.
Tamam.
Yoğurdumuz kesmemesi için içine bir yumurta kıracağız.
Evet. Tamam. Yoğurdumuz kesilmesin diye Zeynep ablam bir yumurta kırıyor.
Evet, içine bir yumurta kıracağız. E, kimisi sarısını istemiyor. Sadece önemli olan bunun beyazıdır ama ikisini beraber koyduk.
Evet.
Biraz bir tutam tuz.
Böyle de yapılabiliyor yani.
Evet. E, bir tutam da un koyuyoruz. Bu da un da şey, şey kesilmesin.
Un niye? Yoğurt kesilmesin diye her şey.
Yoğurt kesilmesin. Evet.
Tamam.
Tam özlü olsun. Bunu iyice çırpıyoruz.
Tamam.
Tam iyice karıştırıp.
Karıştıralım. Yardım edeyim mi sana?
Tabii.
Mikser gibi adamız ya.
Evet. Bunu da kazana atıyoruz.
Tamam.
Yuvarlamalarımız da gitti. Onu biraz karıştırıyoruz nohutlarla birlikte.
Evet. Bu da kaynamaya başlayınca bunu he şimdi zaten önceden haşlandığı için biraz kaynara çıkacak.
O kaynayacak mı biraz?
Sonra şeyi hafif altını kısıyoruz.
Evet. Ve yoğurt biraz önce hazırladığımız.
Yoğurdu, evet, yoğurt, yumurta, un. Onu alıp yavaş yavaş, hatta biraz böyle aşılama da yapabiliriz yoğurt kesmemesi için.
Bunu aşılama yani ılık ılık yavaş yavaş karıştırılıyor yoğurt.
Böyle. Evet, evet. Önce biraz şöyle aşılarız. Sonra bunu yavaş yavaş, evet, yavaş yavaş döküyoruz.
Bunlar hep püf noktası izleyicilerimiz. İyi izleyin.
Kaynara çıkınca kapatıyoruz.
Evet.
Üzerine nane ile yağ çevirip döküyoruz.
Yani artık yemeğin sonuna geldik.
Evet, evet, bir iki kaynar olunca tamam.
Bu kaynıyor. Ne kadar süre kaynasın?
Evet, afiyet olsun.
Eline sağlık. Bunun adı neydi tekrar paylaşalım.
Yoğurtlu köfte.
Payamanın öbür yemeğimiz nedir?
Beli kırık.
Yazık.
Beli kırık.
Yazık.
<laughs> Evet.
Kim kırmış onun belini?
Bilmiyorum, kırmışlar zamanında. Biz hep böyle.
Neden öyle deniyor? Patlıcanı böyle yandan kestiğimiz için mi?
Evet. Patlıcanı.
Bu karnıyarın bir değişiği ama içinde köfte şeklinde var.
Ha. Evet.
Evet ablacığım, şimdi etle birlikte
E, harcımızı yapacağız.
evet harcımızı hazırlıyoruz.
Evet. Evet. Harcımız hazır.
Evet.
Şimdi e, belini kırdığımız patlıcanları alacağız böyle. Bu harca köfte şeklinde.
Köfte haline getirip aralara koyuyoruz.
Evet. Hı hı. Aldığı kadar. Hı hı.
Sıkıştırıyoruz aralarını. Ya, hakikaten zor, zor görünüyor bu bölümü. Bunları böyle hazırlayıp tenceremize diziyoruz.
Hazırlayıp tencereye dizeceğiz.
Final olarak buna ne katıyoruz en son?
En son e, biber dolduracağız iki tane.
Yani şunu, dolmalık biberimizi aynı harçta mı dolduracağız?
Hı hı. Evet. Aynı harçla dolduracağız. Yanına bir çeşit olarak tabağın mesela bir patlıcan.
üç beş tane yapabiliriz bundan yan, yanına.
Hı hı. Evet. İşte, ha.
En son su mu ekliyoruz payamaya?
Su yerine ben domates dizeceğim üzerine.
Domates. Üzerine domates de ka-
Sonra yağ, yağ gezdireceğim.
Evet.
Bir iki kaşık sadece, çok ağır olmaması lazım.
Beli kırık.
Beli kırık.
Namı değer. Diğer adı kazan kebabı.
Kazan kebabı. Evet.
Afiyet olsun.